Yazın vazgeçilmezi organik erik suyu. Buyurun tarifine geçelim. Lezzete Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün tamamen organik, doğal meyve suyu tarifi vereceğim. 8 kilo kadar kendi bahçemde topladığım erikleri sirkeli suda bekletip güzelce yıkadım ve uygun bir tencereye alalım. Eriklerimi tencereye aldım. Her bir litre için bir bardak su yeterli olacaktır. Ben bu şekilde 2,5 kilo kadar su ilave ettim. Tenceremi ocağa aldım ve kapağını kapatıyoruz kaynayana kadar. Tencerem büyük olduğu için iki gözlemi bir açtım çabuk kaynasın diye. Daha kaynamamış, kaynamak üzere. Eriklerimiz 5 dakika bu şekilde fokur fokur kaynaması gerekiyor. Üzerinde oluşan köpükleri de bu şekilde alabilirsiniz. Bu meyvenin asidi. Alırsanız, almasanız da olur. Ben yarısını kavanoza doldurup kışa alacağım. Yarısını da taze taze süzüp dolaba atacağım. Kavanozun bu şekilde kurutalım ve daha önce de kullanılmamış bir kapakla bu şekilde bir bez yardımıyla sıkalım ve ters çevirelim. Kalan eriklerimi de başka bir kaba aktarıyorum çabuk soğuması için. Bunu da hemen hazırlayacağız. Kendi damak zevkinize göre şeker 1,5 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Sıcakken şekeri ilave ederseniz içerisinde eriyecektir. Dediğim gibi ekşi isteyenler şekeri az koyar, tatlı isteyenler de biraz daha fazlalaştırabilir. Benim tam kıvamında olacak ve daha çabuk soğuması için buz ilave ediyorum. Eriklerimizi bu şekilde başka bir kapta süzerek iyice süzgeçten geçirelim. İsterseniz bu şekilde komposto olarak da tüketebilirsiniz. Hepsini bu şekilde tamamlayalım. Meyve suyumu bu şekilde cam kavanozlarda muhafaza edeceğiz. Bir hafta içerisinde tüketeceğiz.
Cam kavanozları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bunlar meyve suyu kavanozları. Ben atmıyorum cam olanları. İster meyve suyu, isterseniz de komposto yapabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.